Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe ve 5'e
Başakşehir.
maçımız var arkadaşlar.
Evet, bugün Türkiye Kupası sahibini buluyor.
Evet.
Kızımla birlikte Fenerbahçe'nin kupayı almasını bekliyoruz, istiyoruz.
Yorumlayacağız.
Yani bu kadar eziyetten, bu kadar kötü giden bir sezondan sonra artık bir kupa bizim hakkımız diyoruz, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, maç başlamak üzere.
Ama kaç kaç biter?
Kaç kaç biter? 3-1 Fenerbahçe alır diyorum. Sence kaç kaç biter?
Ben de 3-1, ben de 3-1 diyorum.
3-1. Sen de 3-1 diyorsun. Fenerbahçe alır diyorsun. Tebrik ediyorum. Hadi bakalım. Maçımız başlamak üzere. Maç İzmir'de Göztepe Stadı'nda oynanıyor. Stat çok güzelmiş. Değil mi? İzmir'de olsaydık giderdik. Yeni sezon formalarımızla sahadayız.
Salah'ın Juan Perez,
Evet.
Her sene 19 Temmuz diye bir saçmalık vardı.
İrfan Can Kahveci, Batshuayi geriye doğru, Sait Batshuayi.
O zaman paylaşılıyordu formalarımız. Bence böyle sezon öncesi paylaşmaları daha iyi oldu.
Kaptırdılar topu, Medipol Başakşehir kazandı.
Ben çok beğenmedim.
Berkay ve Ömer Ali ile oynadı.
Ben de çok beğendim.
Beğenenler veya beğenmeyenler yorumda bizimle paylaşırsanız çok seviniriz.
Salah'ı karşıladı.
Evet.
Berkay yine bir hatalı pas.
Kızım da çok beğenmemiş. Aha.
Araya giren Arda. Pası Batshuayi. Batshuayi.
Gol! Gol! Dakika 1.
At.
45. saniye. 45. saniye.
1-0 önde.
Aha, patlatamadık.
Sarı lacivertli futbolcular tribünler golü kutluyor.
Evet, bugün annemiz yok. Patlamıyor.
İşte büyük hata.
Diğer patlat.
Batshuayi, kaleciden Arda'nın asisti.
Aşkım tamam dur. Arda'nın asisti, baskıyla başladık.
Batshuayi'nin
Batshuayi'nin golüyle çok güzel bir başlangıç yapmış olduk. Yeni formamız bize uğurlu geldi.
büyük hatada cezayı kesti.
İşte bu.
7. dakikada öne geçti Fenerbahçe.
İşte bu.
Hocam şeyi herhalde nasıl etkileyecek?
Derdiler. Türkiye Kupası'nın yeni hali çok güzel. Çok hoşuma gitti benim. Değil mi?
Şüphesiz hesapları değişecek Emre Belözoğlu'nun da. Yeniden başladı.
Güzel.
Valencia. Valencia şut mesafesi vuramadı.
Ah be oğlum.
Uzaklardan Muhammed.
Hadi be! İkinci gole yaklaştık.
Orada savunmaya da çarptı top, baskı.
Dakika 2.
Ferdi Kadıoğlu.
Oradan bir kadar.
Sağda Arda var. Ferdi içeri kat etti. Batshuayi.
Arda!
Michy Batshuayi.
Arda bir şey yapsana ya.
Çekimde Tuğba. Ortayı arka direğe doğru. Kafa.
Hadi be!
Makla
Hızlı
Evet.
arasında
Dakika 7.
atla.
Karar veremedi.
Dördüncü şutumuz. Kaleyi bulan.
Salay karşıladı. Arao'dan sekti. Arda aldı. Arda ayağının dışıyla Valencia vuramadı.
Hadi be oğlum be. Bursa gol ya.
Geçiyor ve oyun alanının dışına kadar gidiyor.
İrfan Can bir tane faydalı hareket yap şu maçta ya.
Biraz daha kesip atsa daha iyiydi. Ama Arda nasıl sıyrıldı ondan? Arda geliyor. Bir de çalım. Arda arka direğe.
Ah be!
Durdurmadılar Valencia.
Dokunsa gol ya.
Arda aferin sana.
Önde David Şahiner.
Olsun sana hiçbir şeye
Olsun sana hiçbir şeye değişilmez.
Kaleci.
değişilmez.
Destek
Senin sevgin bu dünyada.
Senin sevgin bu dünyada.
Deniz atak yönünü sol tarafa Serdar Gürler'e çevirdi.
Ayağındaki topu kaptırıyor ya. Tamam aşkım.
Serdar'ı karşılayan Ferdi Kadıoğlu.
Bak atak geliyor işte.
İndirme Caner'den. Orta kale sahasına. Direkte. Hani orta mı şut mu dersiniz ya, öyle bir hareket.
Oo. Evet, 26.
İrfan Can Eğribayat direkt
dakikada gol yiyorduk gene.
Evet, yiyorduk.
dibinde yaptığı müdahale etti.
Golü yiyorduk.
Bak ben orada niye kızıyorum? Orada akıllı oynayıp topu kaptırmayacaklar.
Başakşehir'in etkili geldiği dakikaydı. Üzerinde gidiyor rakibinin. Ara hücuma katıldı. Ara orta boşta kalan top.
Gol!
Batshuayi.
Gol!
Gol!
Ara
Gol!
Gol!
bir büyük hatada.
Gol!
Patlamıyor.
Verdi. Hayatın en kolay golünü attı.
Batshuayi 28. dakika, pardon 29. dakikada durumu 2-0 yapıyoruz.
Daha sert top. Kendi kalene atarsın. Bu işi de yapar. Bak. Bak.
Sen bizim her şeyimizsin.
Sen bizim her şeyimizsin.
Hemen o da rahat bir olacak gibi.
2-0. Evet.
3-0'sın.
Bu güzel oyuna 2-0 yakışırdı zaten.
Caner karşıladı bu arada. Bir düdük var daha önce.
İlk yarı bitmeden gol de yemezsek, 2-0'la gidersek
Gitti oyun başlayacak. Batshuayi geri geldi Atilla Karaoğlan.
Çok güzel olur.
kupa bizde. Evet, maçın 33. dakikası, Başakşehir 3 oyuncu birden değiştiriyor.
Vay be.
Takımın yarısını değiştirdi daha ilk yarıda.
Önce Caner'e çok şey. Arka direkte. Valencia.
Hadi be oğlum be!
Müthiş. Üçüncü gole çok yaklaştı Fenerbahçe. Enner Valencia ile.
Tamam.
Yine Arda'nın pası.
Ben kendimi az önce bağırmamak için zor tuttum biliyor musun?
Çok güzel ya. Kız.
Vuramadı.
Ya Valencia 5 oldu ya.
Valencia.
Vur şu topu artık ya.
Tribünlerden tepki sesleri yükseliyor. Normal şartlarda bu vuruşları çok kolay yapabilen bir oyuncudur Valencia aslında ama 2-3 tane buna benzer top.
İlk yarıda 5 tane gol kaçırdım be abi ya. Fenerbahçe 2, Başakşehir 0. İlk yarının sonucu. Yalnız Valencia son 2-3 dakikada 4 ya da 5 tane çok net pozisyonlar kaçırdı. 3 ya da 4 olabilirdik. Çok iyi oynuyoruz. Sen ne diyorsun?
Bence de biz çok iyi oynuyoruz. Şu an bittiler.
Şu an bittiler. Kupa bizim mi? Hadi inşallah. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ikinci yarımız başlıyor.
Arkadaşlar evet, ikinci yarımız başlıyor. Daha güzel bir futbol. Daha bol bir gol istiyoruz. Özellikle Fenerbahçe'den. Bugün kupayı alalım. Özellikle Valencia'nın bir an önce kendine gelmesi lazım. Çok gol kaçırmaya başladı.
Hı.
Hadi bakalım maçımız başladı.
İçeride Batshuayi var. Ozaysa Mihaza!
Hadi be!
Müthiş bir pozisyon.
Direkten döndü. Dakika 50.
Atak devam edecek.
Zayt harika bir şut çıkarttı.
İrfan Can Kahveci. Şimdi Can'ın yerine sol kanattan kullandı Valencia'ya.
Evet arkadaşlar, bizim kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bıyık Family abone olmayı unutmayınız.
Enner Valencia yerde kaldı.
Beğenin, abone olun, zile basın. Bu kadar kolay.
Oynayın diyor Atilla Karaoğlan.
Evet.
Valencia kalkamadı.
Abone olmayı.
Figueiredo'ya doğru dese teslim Arda'ya.
Çok güzel.
Arda üzerine gidiyor Hüman'ın.
Çok güzel. Heyecanlan.
Arda.
Hadi lan.
Arda. Arda.
Hadi be oğlum be.
Bu neydi be?
Batshuayi.
Hadi. <laughs>
Neler oluyor Galatasaray Stadyumunda?
Hadi be. Hadi be. Gol diyor Arda ama.
Fenerbahçe kritik bir hamle şansı. Adnan Januzaj.
58. dakika. Başakşehir gole yaklaştı. Vuramamış. Vursa goldü.
Adnan Januzaj elbette normal süre olarak son yarım saate girmek üzereyiz artık.
Abba. Sana bir şey diyebilirim.
Herkesten kanalımıza destek bekliyoruz. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Herkesi geçti top. Taç.
Bıyık Family.
Valencia kenar.
Lay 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 lay. Lay lay lay.
Lay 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 lay.
İzmir'de.
Lay lay lay.
Lay lay lay.
Golleriyle
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Deniz
Lay lay lay.
Lay lay lay.
Luan Peres
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
İrfan çıktı. Elinden kaçırdı. Gol pozisyonu ve gol! Ama daha önce hayır diyor. Hayır diyor. Atilla Karaoğlan faul var dedi. Bir bakalım.
Gol yedik.
Pozisyonu biz de hemen inceleyelim.
Ama sayılmadı bakalım.
Bak son anları Enner Valencia'nın
Gol makinesi. Gol kralı.
Pat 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 pat.
4. dakika bu sezon ligde 29,
Bu maç çok gol kaçırdı ama
Pat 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 pat.
toplamda 33 gol 7 asist Enner Valencia bir kale.
kendi yerine İsmail Yüksek'e bıraktı. İkinci yarıya 5 dakikalık bir uzatma geldi.
Arda ceza sahasına girdi.
Batshuayi çıkıyor. Yerine Serdar Dursun giriyor.
Batshuayi günün gollerine imza atan isim. Kenara doğru geliyor. Alkışlar arasında Serdar Dursun oyunda.
Bugün iki golümüzü de atan kişi Batshuayi oyundan çıktı.
Veriyorsun.
Evet, Arda çıkıyor. Fenerbahçe sen çok yaşa,
Osayi Samuel görüntüde.
Yaşa, canım feda olsun sana.
canım feda olsun sana. Hiçbir
Hiçbir şey
Fenerbahçe içerisinde hareketlilik var.
şeye değişilmez
değişilmez
Sarı
senin
senin
lacivert futbolcular
sevgin bu dünyada.
sevgin bu dünyada. Son 2 dakika kaldı.
girmek üzereyiz. 2-0 önde Fenerbahçe.
Son 2 dakika kaldı.
Kötü geçen bir sezonun sonunda Türkiye Kupası'yla sonlandırmamıza az kaldı.
Mert Hakan kazandı. Berkay
Lay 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 lay.
Merhaba.
Fenerbahçe.
Kazanıyoruz.
Evet, pis cimbomlu geldi arkadaşlar.
Peşinde Kenny. İsmail.
Son 30 saniye.
Onun bulunduğu bölgeye karşılayan Luan Peres. 90 artı 5 tamamlandı benim kronometreme göre.
Kazandım.
Ve maç bitti.
Ve işte son düdük.
Bitti. Patlatın.
Türkiye Kupası Fenerbahçe'nin.
Oo!
2012-2013 sezonunda kazanmıştı Fenerbahçe. 7.
Kupa gören masum köylüler.
defa kupanın sahibi oldu.
Siz kupa mı aldınız?
Evet.
Sarı lacivert takım.
Gel öpeyim bir tane. Gel gel gel, siz kupa mı aldınız?
Kupayı aldı.
He.
Ligde de ikinci oldu.
Başka ne olabilir?
Tebrik ederim canım.
Yani toplama baktığın zaman kötü değil.
Tebrik ederim. Kupanın mübarek olsun.
Süper Kupa'da oynama hakkı kazandı.
Süper Kupayı Galatasaray'la Fenerbahçe oynayacak.
Lig şampiyonu Galatasaray,
Aa, çok iyi.
O yüzden güzel bir şey oldu.
kupanın sahibi
Ben onu çok
Çok iyi
Fenerbahçe,
istedim.
ya.
Süper
Kızım o kupasının sahibi 2-0'lık skorla Fenerbahçe oldu.
Fenerbahçe.
Türkiye Kupası'nın sahibi 2-0'lık skorla Fenerbahçe oldu. Fenerbahçe'mizi tebrik ediyoruz.
Evet, tebrik ediyoruz.
Kötü kötü geçen bir sezonun sonunda güzel bir oyunla 2-0 galip geldik. Başakşehir'e çok pozisyon vermeden, çok da pozisyona girerek güzel bir galibiyetle ligi sonlandırdık. Yeni sezon formalarını dediğimiz gibi yorumlarda nasıl olduğunu, iyi mi kötü mü olduğunu yazınız. Biz de yeni formalardan alacağız artık inşallah. Değil mi?
Hı?
2023-2024 sezonunda görüşmek üzere.
Üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Cıp cıp cıp.